Evet, selamünaleyküm. Bak kim geldi? Küçük kız.
Emine kim gelmiş? Arif amca.
Çağırdın geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Bak sen çağırdın geldim.
Geldim.
Sen de iyi ki beni çağırdın. Allah'ım şifa versin inşallah. Nasılsınız? Allah'ım iyilik sağlık versin. Kızımız çağırdı bizi, koşa koşa geldik size.
Ya ay
Çocuk bir tane mi var?
Bir tane başkanım.
O bir tane. O yüzden sen bir ordusun, tamam mı? Gel bakalım otur.
Başkanım vakfımızdan ben havalı yatağı getirdim.
Sen şimdi en çok ne istiyordun benden? Ha?
Mont, ayakkabı, çalışma masa, okul eşyaları, bilgisayar.
Mont, ayakkabı, başka? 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 Bilgisayar. Sen çok şanslısın. Anne duası alıyorsun, baba duası alıyorsun. Bundan sonra Nesrin ablan da seni hiç bırakmayacağız bundan sonra, tamam mı? Aileni de bırakmayacağız. Elimizden geldiği kadar seninle beraber olacağız, tamam mı? Sen böyle olduğun için büyüdüğünde çok güçlü bir kız olacaksın. O yüzden ellerini aç, bu dua et bakalım. Allah çocukların duasını kabul edermiş. Ne dua edeceksin? İyi bir insan olmak için dua et. Sen de büyüdüğünde insanlara faydalı olmak için dua et. İlk önce bunlar için. Onlar Allah verir. Aç ellerini şöyle güzelce. Hadi. Ettin mi duanı? Tamam, kabul olur duanı. Ne diyor Allah? Çocuk doğan dualarını ben kabul ederim diyor, değil mi? Gel sen böyle yanımıza otur, gel. Sen bir de bilgisayar istiyormuşsun galiba, değil mi?
Evet.
Bilgisayar içinde dua ettin mi?
Hı.
Ne yapacağım bilgisayarda?
Derslerimi çalışacağım.
Sen komşularına gidiyor musun? Çok rahatsız ediyorsun diye komşular kapıyı açmıyormuş, öyle mi?
Galiba.
Sen öyle düşünme yine, boş ver. Bak Allah çocukların duasını kabul eder ve Allah duanı kabul etti. Sana bilgisayar geldi. Bu bilgisayar senin. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Aç tabii, aç bakalım. Al bakalım, hem de sana göre bak. Bak burada mektup var. Oku bakalım ne yazıyor orada. Sesli oku.
Gerçekten okuyamam.
Ben sana okuyayım o zaman senin adına. Sevgili kardeşimiz, sanat mektubu yazarken içimiz umut ve sevinçle dolu. Eğitim hayallerine bir nebze olsun katkı sağlayabilmek bizim için tarif edilemez bir mutluluk. Vakfımızın göndermiş olduğu bilgisayarın seni hedeflerine bir adım daha yaklaştıracağına ve hayatına güzel bir iz bırakacağına inanıyoruz. Senin başarın bizim için gurur kaynağıdır. Çünkü iyilik paylaştıkça büyüyen bir değerdir. Bizler bu değeri seninle paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Ne istiyorsun? Su. Su istiyorsun. Verelim.
Bunu hayat boyu saklamanı istiyoruz. Mektubu da beni bir gün Ordu'da vakfımız gelmişti. Sen de senden sonra nesile mektubu okumanı istiyorum, tamam mı? Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Vakfımızdan bez getirmiştik başkanım. Havalı yatağımızı, altın yatağını.
Biz şimdi size bezinizi yollayacağız. Hasta yatağınızı gönderdik size.
Sağ olun başkanım.
Sen bir gün Nesrin ablamla konuş, vakfımıza da gel, tamam mı? Sana inşallah elimizden sen geldik ve yardımcı oluruz.
Ben getirdim.
Derslerinde başarılı olacaksın, tamam mı? Biz de senin Nesrin ablanı yalnız bırakmayacağız, tamam mı? Önümüz Ramazan. Biz size bir uygun şartlarda bir kira desteği de bakacağım, ayarlamaya çalışacağım. Çünkü yükümüz çok ağır, herkese yetişmeye çalışıyoruz. Bu zamana kadar hiç hayal ettiğimiz bir aile olmadı.
Çünkü biz İnceleyip sık okuyoruz.
Allah göreve göre versin.
Gerçekten ihtiyaç sahibi ailelere gidiyoruz, görüyoruz. Allah yardımcınız olsun.
Hiçbir yerden yardım almamışlar. Kaymakamlık, belediye, işte belediye hiçbir yerden.
3 lira daha yine
Bundan sonra belli dönemlerde size market kartı yollarız. Hasta yatağı çok önemliydi. Bunları kadar size tahsis ettik zaten. Bundan sonraki süreçte de kızımızı da yalnız bırakmayız. Sizi de yalnız bırakmayız. İnşallah bir tekerlekli sandalye ihtiyacınız var galiba. Onun için istiyorsunuz.
Evet başkanım. Banyo için, dışarıda gezdirmek için.
İnşallah onu da ayarlayacağız. Son bir şey diyor musun bize? Hiçbir şey demeyeceğim mi? Bir şey de ya.
Teşekkür ederim.
Boş ver, teşekkür et. Çok mutlu oldun mu?
Çünkü şaşırdım şu an.
Hadi yani.
Ya. Hadi bakalım. Allah şifa versin. Allah'ım hayırlısı nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Amin inşallah.
Size